Merhabalar. Yaklaşık bir yıldır yeni nesil öğrenci bilgi sistemimizin geliştirilmesi için Bilgi İşlem Daire Başkanlığımız ve Öğrenci İşleri Daire Başkanlığımız yoğun bir çalışma yürüttüler. Bilgi İşlem Daire Başkanlığımızdaki yazılım geliştiren mühendis arkadaşlar, üniversitemizin ihtiyaçlarına uygun şekilde ve bize özgü, kendi öz kaynaklarımızla problemlerimizi çözecek, teknolojik gelişmelere uygun yepyeni bir yazılım geliştirdiler. Yaz okulundaki ders kayıtlarımızı buradan almaya başlayacağız. Bu yazılım sayesinde aslında ihtiyaç duyduğumuz her türlü işlemi, her türlü öğrenci işlemini hızlı, erişilebilir bir şekilde gerçekleştireceğiz. Artık bu yazılım vasıtasıyla dilekçe, kağıt, evrak takibi yapmayacaksınız. Her türlü öğrenci sürecini kağıtsız bir şekilde, tamamen dijital bir şekilde bu öğrenci bilgi sistemimiz vasıtasıyla yürütebileceğiz. Bu yazılımımız halen geliştirme aşamasında. Önemli bir kısmı tamamlandı. Dolayısıyla yaz okulunda ders kayıtlarımızı buradan alacağız. Fakat Eylül ayına kadar geliştirmeler devam edecek ve Eylül ayı başı itibariyle de lisansüstü dışındaki tüm modülleriyle devreye alınacak. Sizin önerilerinize açığız. Yeni öğrenci bilgi sistemimiz hayırlı olsun.